Haydi gireceğiz. İyi ki
doğdun her gün. İyi ki doğdun her gün. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun her gün. Ergün abi.
Bravo. Doğum günü kutlu olsun.
Bir daha, bir daha iyi ki doğdun. Her ekiple kutluyoruz ya her gün.
Pastanı da vereyim.
Hepsini ye artık.
Şunu çıkartayım da öyle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Gaddar'dan yepyeni set görüntüleri getirdim. Çağtay Ulusoy'un setten gelen kamera arkası görüntüleri yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için birbirinden özel kamera arkası paylaşımlar, yepyeni Instagram görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Gaddar dizisi herkes tarafından çok beğeniliyor. Herkesin severek ve beğenerek izlediği bir dizi. İşte sizler için sette olan doğum gününden özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Tüm başarılı oyuncuların bir araya toplandığı bu kadro çok beğenildi. Reytinglerde oldukça iyi. Diziyle ilgili bu tarz paylaşımlar görmek istiyorsanız yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.